Onur Koleji'nden herkese merhaba. Sevgili öğrenciler, sınava hazırlık sürecinin tamamı gibi son haftalarda oldukça önem taşımaktadır. Bu videomuzda sınava son bir ay kala neler yapabileceğinize değineceğiz. Bu dönemlerde iki farklı yolu seçen öğrenciler karşımıza çıkıyor. Birincisi yorulup çalışmayı bırakan, zaten yapamayacağım düşüncesine kapılan öğrenciler. İkincisi ise son virajda elinden geleni yapmaya devam edip vazgeçmeyen ve istediğini elde eden öğrenciler. Bizim amacımız son haftalarda öğrendiklerimizi doğru yollarla pekiştirmek ve hedefine ulaşan o grupta yer almak. Bunun için uygulayacağımız adımları ele alalım. Birinci adım, kendinizi yoracak fiziksel aktivitelerden uzak durmaya çalışın. Böylelikle olabilecek fiziksel rahatsızlıkların ve bedensel yorgunluğun önüne geçmiş olursunuz. İkinci adım, sabah erken uyanmayı alışkanlık haline getirin. Hafta sonları okulun olmadığı zamanlarda da aynı saatte uyanmaya özen gösterin. Üçüncü adım, her gün süre tutarak deneme çözün. Mümkünse LGS'nin gerçekleşeceği saatte bunu yapmaya çalışın. Dördüncü adım, turlu soru çözme taktiğini uygulayın ve bu konuda pratik kazanmaya çalışın. Yapamadığınız soruyla inatlaşıp süre kaybetmektense yanına soru işareti koyup diğer soruya geçin ve vakit kaldığında o soruya tekrar dönün. Beşinci adım, deneme çözerken sınav ortamına en yakın ortamı sağlamaya çalışın. Erken kalkıp güzel bir kahvaltı yaptıktan sonra kıyafet değiştirin ve olabildiğince sade ve düzenli bir masada deneme sınavını çözün. Altıncı adım, deneme sınavı ardından doğru yanlış kontrolü yapın. Yanlış yaptığınız konuları not edin ve bu konularla ilgili genel özetleri okuyun. Bu dönemde bol bol tekrar yaparak bilgilerin hatırlanma sürecini kolaylaştırabilirsiniz. Yorulduğunuzu hissettiğinizde kısa aralar vermek, bu sürede masadan kalkıp birkaç dakika hareket etmek veya nefes egzersizi yapmak yararlı olacaktır. Burundan derin nefesler almak ve nefes alırken karın boşluğunu şişirip ardından nefesi 3-4 saniye tuttuktan sonra yavaşça verme çalışmaları yapılabilir. Yedinci adım, çıkmış sorulara gerekli zamanı ayırın. Bu tarz soruları birden fazla kez çözmeniz yararlı olacaktır. Sekizinci adım, her gün paragraf ve yeni nesil sorular çözerek hız kazanmaya çalışın. Dokuzuncu adım, sınavda başarısız olacağım düşüncesi sizi endişelendirip bu dönemlerde en önemli şey olan motivasyonun düşmesine yol açabilir. Bu süreçte düşüncelerinizi elimden geleni yapacağım şekline çevirmeniz yardımcı olacaktır.
Son olarak kendinizi adeta uçak moduna almalısınız. Sizi engelleyebilecek her türlü teknolojik aletler, sosyalleşme, tembellik, kendini başkalarıyla kıyaslama gibi etkenleri hayatınızdan çıkarmalısınız. Başarı ve başarısızlık aslında bir tercihtir. Canı istemese de o masaya oturup etkili çalışanlar kazanabiliyor. Geleceği bulunduğumuz anı nasıl değerlendirdiğimiz belirler. İnanıyoruz ki zamanı iyi yönetip başarıyı elde edeceksiniz. Hepinize şimdiden başarılar dileriz.